Annenin babanın aile içerisindeki rolünün değişmesi, büyük babanın, büyük annenin aile içindeki rollerinden uzaklaşması olarak görüyorum. Kadim kültürümüzden gelen değerlerimizi çocuklarımıza aşılayamıyoruz. Bu okulla verilecek, tahsille verilecek bir şey değil. Bu yaşam kültürü. Anneden, babadan, aileden kazanılır. Zaten aile o manada önemli. Biz devlet sevgimizde, toplum sevgimizi, bayrak sevgimizi, temel değerlerimizi ailede öğreniriz. Okulda asla öğrenemeyiz bunlar. Okulda bilgi alırız, bilgi öğreniriz ama temel değerlerimizi aile üzerinden alırız.
Evet, ben size katılıyorum. Evet, evet. Kesinlikle katılıyorum. Yani her şeyi öğretmene mal etmek.
Hı hı.
Şimdi eğitimci arkadaşlarımız var.
Öğretmenimiz de ne kadar yeterli ya da herhangi bir meslekteki bireyimiz ne derece artık eğitimli, yetenekli.
Evet, değil mi?
Tarla bu, mahsul bu ya, işte bu toplumdan ancak ya da bu eğilimden, bu kültürden geldiğimiz noktadan artık bu kadar gençler çıkıyor maalesef.
Değil mi?
Çok kötü noktada değiliz ama iyi noktada olabileceğimizi bildiğim için bunları ısrarla söylüyorum.
İşte, evet,
Asla çok kötü noktada değiliz. Ama kendine dert gören insanlar, bunları çok sıkça eleştiriyoruz. Kötü noktada gibi görüyoruz. Hayır, iyi bir potansiyelimiz var. Ama çok daha iyi yerlerde olabileceğimizi bildiğimiz için hani kadim kültürümüzü biliyoruz. Bunu neden gelecek nesillere taşıyamıyoruz, armağan edemiyoruz noktasında endişelerimiz var sadece.
kesinlikle ama yine de aile aile diyoruz, değil mi?
Tabii ki. Yine de çok rahat söyleyelim.
Ebeveynler,
Belki dünyada hani birkaç toplumdan birisiyiz. Ailesi hala güçlü olan.
değil mi?
Evet.
Aile yapı taşımızı korumak zorundayız.
Evet.